Evet, şimdi Gümüşhane Kelkit ilçemizin Gümüşgözü eski adıyla Alansa köyündeyiz. Yanımızda Kelkit ilçe başkanımız var, Bünyamin Zengin. Alansa'da belde başkanımız var, Fazlı Kurnaz, yönetici arkadaşlarımız var. Geldik beldeyi bir gezdik. Önce şu araziyi şöyle bir gösterelim. Bak, buranın bir hikayesi önemli. Burası yaklaşık otuz yıl önce, değil mi? Doğru. TOKİ'ye devredilmiş. Ne diye? Burada konut yapılacakmış. Hani köy için. Ee, yani arazinin sahibi TOKİ ama otuz yıldır e, tek bir çivi çakılmamış. Hala sahipliği TOKİ'de. Şimdi vatandaş da diyor ki arkadaş yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız bu araziyi e, satın, vatandaş e, yani e, belde halkı e, kendine göre ev yapsın, yer yapsın.
Bu durum
Doğru bir şey değil, bunu ilgililerle görüşeceğiz. Yani TOKİ e, böyle e, şey, hem de beldenin en güzel yeri. İnsanlara yazık, ülkeye yazık, Kelkit'e yazık. E, hem tarım yapılamıyor, hem bir taraftan üretim olsun diyor devlet. Hem e, vatandaş işte üretmiyor, e, indi şehirlere, e, oralara göçüyor, üretimden kopuyor deniyorsun. Ama şu kadar verimli araziyi sulama imkanını ihmalden, ilgisizlikten, e, işte kaynaklanan sebeplerle böyle bu duruma gelmiş var.
Bunu da
Şurada aşağıda bir ağaçların olduğu yeri gösterelim. Buradan geçen bir dere var. Köyün de kanalizasyon sistemi olmadığı için yani bir yere kadar gelmiş, ondan sonrası devamı getirmemiş. Aslında bunun Kelkit çayla, çayında arıtmaya bağlanması lazım.
doğrudur başkanım.
Ne yapılıyor? Şu anda araziye taşmış durumda.
Araziye koku, araziye millet gidemiyor, giremiyor.
İnanılmaz bir e, pislik var, koku var. Bir de insan sağlığı açısından çok büyük risk var. Yani burası dört bin beş yüz e, nüfuslu bir belde. Yani bu beldenin böyle altyapı sorununun hala devam ediyor olması da tabii aslında ilgililer için bence bir utanç meselesi. Buranın milletvekilleri var. Bir tanesi de e, hatta buraya yakın bir e, beldemizden. Ama niye böyle vatandaşın derdine duyarsız kalıyorlar bilmiyorum. Biz bunları burada yerinde tespit etmek üzere geldik. Bu konuyu da ilgili herkese ileteceğiz. Bir an evvel de çözüme kavuşturulmasını sağlayacağız. Köyün, beldenin menfaatini, hakkını her yerde savunmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Herkese selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.